Koronavirüsle mücadelede bizler için gece gündüz demeden sabırla ve fedakarlıkla çalışan başta Sağlık Bakanımıza ve bütün sağlık çalışanlarımıza teşekkür ederiz. Sizleri canı gönülden alkışlıyoruz.
Salgını önlemek için fedakarca çalışan sağlıkçı dostlarım. Allah yar ve yardımcınız olsun. Dualarımız sizinle.
Koronavirüsü ile mücadelede bizler için gece gündüz demeden çalışan tüm sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Yürekten alkışlıyoruz.
Koronavirüsle mücadelede kendilerinden önce bizleri düşünen tüm sağlık çalışanlarına sonsuz şükranlarımızla. Teşekkürler.
Korona ile mücadelede özveriyle çalışan başta Sağlık Bakanımız olmak üzere bütün sağlık çalışanlarımıza canı gönülden şükranlarımızı sunuyorum, alkışlıyorum. İyi ki varsınız.